Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kuşumuz yemlik yiyor. Bunu sizinle paylaşayım dedim. Bu kanarya kuşu. Yemliğin içinde de demir çok. Demir e, vitamin aldıktan sonra arkadaşlar öyle güzel ötüyor ki. Sizinle onu da paylaşacağım. Arkadaşlar, kuşunuzun demir takviyesini siz de yemlikle yapın. Değilse ötmezler. Benim bu da ötmüyordu gerçekten arkadaşlar. Beste kijkers, mijn vogel eet uh, wilde planten. Vindt ze lekker. IJzervitamine. Dat moeten jullie ook proberen. Die krijgt genoeg ijzer dan binnen. Beste kijkers, als jullie mijn video's leuk vinden, wilt u alsjeblieft like en abonneren. Dank u wel. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güneşiniz bol, pencereniz açık olsun.